Şeyimiz vardı, derneğimiz vardı. E, toplantıdan sonra hep e, dönerciye gittiğimiz için dönerci Müslüman Kardeşler olarak kısaltması yaptı D M K. Ama <laughs> esas Deutschsprachiger Muslim Kreis. Yani biz e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulduk. E, bir boşluğu doldurmak için bir araya gelmiştik o zaman. Almanca konuşan Müslümanlar, yani Almanlara hitap ederek, ederek e, İslam'ı anlatma e, düşüncesindeydik. Ve Alman Müslümanlar da olduğu için bize katılma imkanı oluyor. Tabii e, sadece Almanca olarak onların konuştuğu e, dil olduğu için böylelikle İslam'ı yayma, İslam'ı, İslam üzerine eğitim verme e, amacındayız. Bizim e, genellikle çok gençler katılıyor, ikinci, üçüncü nesil gençler. E, haftada yüz yirmi yüz otuz genç çocuk e, bizde eğitim görüyor. Aynı zamanda e, Alman toplumunda e, iyi bir sıkı e, irtibattayız e, ve e, bizim e, Müslümanlar olarak e, amaçlarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Yani bunu otuz altı sene